Merhaba arkadaşlar, ben size bugün 12-19 TYT denemesinin geometri çözümlerini yapacağım. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soru doğruda açılar sorusu arkadaşlar. İlk olarak doğruyu uzatacağım. Yani DE doğrusunu uzatırsam, bakın bu şekilde. Burası doğrusal olduğu için arkadaşlar 180'den 132'yi çıkarırsam buraya 48 derece kalır. Devamında ise burada bir M kuralı var. Hatırlayın, M kuralı neydi? Bu açıların toplamları 115'e eşit oluyordu. 48'i karşıya atarsam x eşittir 115 eksi 48'den x'in buradan 67 gelecektir. Yandaki soruya bakalım arkadaşlar. İki tane kare vermiş. Bazı kenar uzunluklarını vermiş. Bu iki tane karenin alanları toplamını soruyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle buralara x demek istiyorum. BK kenarına da y demek istiyorum. Pisagor yaparsam x kare artı y kare eşittir 81'e eşit olacak. Önce bu üçgende Pisagor yaptım. Sonra FBK üçgeninde Pisagor yapacak olursam y kare artı 2x'in karesi eşittir 144'e eşit olacak. Alt alta ben bunları toplarsam bir tarafı yok etme metoduyla, yani yukarıdaki ifadeyi eksiyle çarpıp toplarsam, yukarıdaki ifadeyi eksiyle çarpalım. Hatta altına yazayım. Eksi x kare eksi y kare eşittir eksi 81. Topladığımda ise y kareler birbirini götürecek. 4x kareden 1x kareyi çıkarırsam 3x kare. O da eşittir 144'ten 81'i çıkardığımda 63 olacak. Her tarafı 3'e böldüğümde x kare eşittir 21. Yani bir tane karenin alanı 21, diğer karenin alanı 21. Dolayısıyla ikisinin toplamı ne gelecek arkadaşlar? 42 gelecektir. Bir sonraki soruya geçebiliriz. Evet, 33. soruda Zeynep 144 metrekarelik kare şeklindeki bir salona. Şimdi eğer bu kare şeklindeki salonun alanı 144 ise bir kenar uzunluğu 12 birimdir arkadaşlar. Ben bu salonun şeklini çizdim buraya. İçerisinde 2 metre genişliğinde bir dikdörtgen halı serilecekmiş. Bu halının en fazla alanının olabilmesi için ben şekli bu şekilde çizdim. Şimdi buralar kesinlikle ikizkenardır. Yani eğer buraya ben 2 diyor isem, yani çünkü genişliğine 2 metre demişti. 45 45 90 üçgeninden dolayı bakın şu küçük yerlere kök 2 gelecektir arkadaşlar. Tamamı buranın 12 ise buraya 12 eksi kök 2 gelecek. 12 eksi kök 2 gelecek.
Devamında ise arkadaşlar eğer ben bu uzun kenarı bulursam dikdörtgenin alanını bulmuş olacağım. Bakın burada da yine 45, 45, 90 üçgeni oluştuğu için bu kenarın kök 2 katını aldığımda buraya eşit olacak. Kök 2 katını alırsam 12 kök 2 eksi kök 2 ile kök 2'nin çarpımından 2 gelecek. Dikdörtgenin alanını nasıl bulacağım? 2 çarpı parantez 12 kök 2 eksi 2 ile bulacağım. 2'yi dağıtırsam 24 kök 2 eksi 4 gelecektir. Evet, 34. soruyla devam ediyorum. Bir ABC üçgeni vermiş ve DCEF'nin eşkenar dörtgen olduğunu söylemiş. Eşkenar dörtgenin özelliği nerede? Neydi? Her kenarının eşit olmasıydı. Şimdi arkadaşlar X'e gidebilmek için ben bu soruda benzerlik yapacağım. Peki benzerliği öncelikle sağ tarafta başlatıyorum. Şimdi her kenarına K demek istiyorum eşkenar dörtgenin. Şimdi bu alt ve üst taban birbirine paralel olacağı için AE'nin, yani bu uzunluğun tamamı 20 ise AE'ye 20 eksi K gelecektir. AE'nin tamamına oranı 20 eksi K'nın 20'ye oranı eşittir. K'nın 16'ya oranı diyorum. Buradan K'yı bulacağım. Sadeleştirdiğimde 5'e 4 gelecek. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 80 eksi 4K. Karşıya atarsam 9K eşittir 80. Bu durumda K nedir? 80 bölü 9 geldi arkadaşlar. Şimdi sol tarafta yeniden bir benzerlik yapacağım. Bakın x'in tamamına oranı, x'in 9'a oranı, o da eşittir. K dediğim yere artık 80 bölü 9 yazıyorum. 80 bölü 9'un tamamına oranı alt tabanın, yani 16 diyorum. Düzenlersem x bölü 9 eşittir 80 bölü 9 çarpı birinciyi aynen yazıyorduk. İkinciyi ters çevirdim, çarptım. Bakın o 9'lar birbirini götürdü. X'imiz buradan ne gelecektir? 5 gelecektir. Yandaki soruya geçelim arkadaşlar. Bir tane eşkenar bir kolye vermiş. Metal bir kolye vermiş. Bunun etrafına PA şeklinde kırmızı şeritle kaplanacakmış arkadaşlar. Bu noktadan başlayıp kaplandıktan sonra A'ya geldiğinde aldığı yolun kaç pi olduğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bakın bu yolu aldı, buraya kadar bir geldi. Şimdi sonrasında ise burası 60 derece ise buraya 120 derece kalacak. Yani buradan 120 daire dilimi kadar bir yol gitti. Devamında ise bakın bunun yarı çapı 12 olduğuna göre burası ne gelecek arkadaşlar? Tamamının 12 olması için bu sonradan çizdiğim yerin 8 gelmesi gerekir. Devam ediyorum. Bakın yine devam ettiğimde yine bir çember olacak şekilde yol alması gerekir. Yani dolayısıyla şöyle devam ettirirsem Burası 120 derece olacak. Bakın burası 8 ise bu uzunluğun da 8 gelmesi gerekiyor. Biraz orantısız çizdim ama. Şimdi devamında ise yeniden bir bakın 4'e 4 buradan da oluşturup buraya tam geleceğim. O zaman tek tek bulalım arkadaşlar. Öncelikle bu daire diliminin çevresini bulmak istersem 120 bölü 360, 2 çarpı pi çarpı r'miz 12. 1 bölü 3 gelecek. Sadeleştirirsem 4, yani burası 8 pi geldi. Burayı bulalım. Buradan ne gelecek? Yine 1 bölü 3 şeklinde alayım isterseniz 120 bölü 360'tan dolayı. 2 çarpı pi çarpı r'miz 8 geldi. Yani 16 pi bölü 3 geldi. Yukarı tarafı da bulalım arkadaşlar. Bakın burada da ne gelecek? Yine aynı şekilde 1 bölü 3 çarpı 2 çarpı pi çarpı r'miz 4. Yani 8 bölü 3 pi geldi. Yani toplam o zaman 8 pi artı 16 pi bölü 3 artı 8 pi bölü 3. Bakın şuradan ne gelecek? 24 pi bölü 3 yani 8, 8 artı 8 pi'den 8 pi artı 8 pi'den yani toplam 16 pi gelecektir. Bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Evet, 35'te devam ediyorum arkadaşlar. 35. soruda bana bir şekil vermiş ve bunun çevresini söylemiş. 140 birim olduğunu söylüyor. Benden x istemiş. Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda şunu yapıyorum. Bakın KG artı KG artı FE ve DC. Yani yatay olan çizgiler alttaki yataya eşit. Doğru mudur? Dolayısıyla o zaman bakın buradan hepsini topladığımda 24 olması lazım. Bir de AB uzunluğunu topluyorum. 24 artı 24 oradan geldi. Toplam çevreyi oluşturarak x'i bulacağım arkadaşlar. Şimdi sonrasında ise şunu diyorum. Bakın sonrasında ise şunu diyorum. Bakın bu karşı paraleline x diyeyim. Şu uzunluğuma y demek istiyorum. Buraya da z demek istiyorum. Bakın yani bu D'den şöyle devam ettirip A noktasına gelene kadar 32 birimde. A'nın paraleline diyeyim. Dolayısıyla x artı y artı z'nin ne gelmesi gerekiyor? 32. Yani ben bunu şu şekilde yazayım. X artı y artı z 32 geldi. Yani ben şu an yatay uzunlukları yazdım. Dikeylerin bir kısmını yazdım. Sadece şurası ve burasını almadım şu anda. Artı 2x diyorum. Tabii bir de 32'yi alalım. Artı 32 eşittir 140 diyorum. X artı y artı z'de 32 demiştik. Burası ne geldi arkadaşlar? 48 artı 32 ile 32'yi toplarsam 64. Artı 2x eşittir 140 gelecek. Burayı topluyorum. Karşıya atıyorum. 2x'in buradan 28 gelecek. X'imiz de 14 gelecektir arkadaşlar.
Evet, 37. soruya bakalım. Bir keçeci yukarıdaki şekildeki üründen 1000 adet sipariş alıyor. Şekil simetrik bir şekil olup tek parça olarak üretilecekmiş. Maliyet çıkarmak için şeklin merkezine koordinat düzleminde orijine yerleştirildiğinde noktaları vermiş ve o noktalara karşılık geldiğini söylüyor. Keçeci bu ürün bu şekli içine alan en küçük kare keçeden üreteceği için ücret olarak kare keçe parçasının alanı ücretlendirecektir. O zaman yani ben şöyle yapacak olursam, öncelikle koordinat düzlemini belirtecek olursam, yani karenin bir kenar uzunluğunu bulmaya çalışıyorum şu anda. Şimdi arkadaşlar bakın burası eksi 2'ye 2 noktası. Yani şu uzunluğum 2 birimken bu uzunluğum da 2 birim. Aynı şekilde burası da bu şekilde. Bakın 2 birimken 2 birim. Yani demek ki karenin bir kenar uzunluğu 4. Doğru mudur? Karenin bir kenar uzunluğu 4 ise alanı ne gelecek arkadaşlar? 4'ün karesinden 16 gelecek. Peki bundan sonrasında şunu yapıyorum. 1000 adet alacaksam, 1000 adet alacaksam ne kadardı? Pardon, 16 tane alanım 16 idi. O zaman ne diyeceğim? 16.000 adet olacak. Yani kapladığı alan 16.000 santimetre kare olacak. Şimdi bana metrekare türünden vermiş fiyatını. Bakın 250 TL, metrekaresinin 250 TL olduğunu söylüyor. O zaman demek ki şöyle yapalım. Bunu çevirelim arkadaşlar. Bu neye eşit? 1,6 metrekareye eşit. Şöyle bir orantı yapabilirim. 250 TL'de ne kadar olduğunu bulmak için 250 ile 1,6'yı çarpıyorum. 250 çarpı 16 bölü 10'dan cevabımız 400 gelecektir arkadaşlar. Bir yandaki soruya bakabiliriz aslında. Yukarıdaki bir kenarı A birim olan küp, bir kenarı B birim olan L küpü ile birlikte 4 parçaya ayrılmıştır. Sayfamızı biraz indirelim. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bu dıştaki küpün bir kenarı A kadarmış. O zaman mesela buraya A eksi B gelir. Doğru mudur? Şimdi <clears throat> ben bu ifadeyi biraz düzenleyecek olursam AB parantezine aldığımda A eksi B gelecek. Şimdi arkadaşlar ben N'nin hacmini bulmak istesem, bakın N'nin hacmini bulmak istesem yüksekliğine, enine ve enine ihtiyacım olacak. Şimdi arkadaşlar şu uzunluğumuzu biz biliyoruz. Bakın bu uzunluğum ne kadar olacak? Dışarıdaki bir küptü, A kadar olacak.
Burası B kadar demiş. Benim için neye ihtiyacım var? Şu uzunluğuna ihtiyacım var. Bakın burası da yine B kadar. D küpünden dolayı. Dolayısıyla bakın burası B geldi. Dolayısıyla ben N'nin hacmini bulmak istersem yükseklik çarpı, bakın genişlik çarpı buradaki kenarım B çarpı A eksi B diyorum. Bakın bana verdiği şey bu. Yani demek ki bununla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. N'nin hacmidir arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Evet, 39. soruda kaldık arkadaşlar. Bana bu soruda kutunun içerisine bir ayna yerleştirilecekmiş. Kutunun alanının en az ne kadar olacağını soruyor. Yani bu kutu, bakın dikdörtgenler prizması. Dikdörtgenler prizmasını ben alanı şu şekilde buluyordum. Alan eşittir 2 çarpı A çarpı B artı B çarpı C artı A çarpı C ile buluyordum. Şimdi arkadaşlar o zaman benim için 3 tane kenarını bilmem gerekiyor. Şimdi en az olabilmesi için ilk olarak uzunluğunun buradaki verilen silindirin yarıçapı, hatta çapı kadar olmalı. Doğru mudur? Öncelikle benim bunun bir çapını bulmam lazım. İkincisi şuradaki uzunluğun ise silindirin kalınlığını 1 santimetre vermiş. Dolayısıyla buranın kesinlikle 1 santim olması gerekiyor. Onun dışında başka hangi uzunluğum kaldı arkadaşlar? Burayı 1 santimetre buldum. Çapını bulmalıyım dedim. Bir de şuradaki mesafeyi, buradaki mesafeyi söyledik zaten. Tamamdır. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Öncelikle kirişe şuradan bir uzunluk indirirsem, bakın AB kirişine şuraya 90 derece diyorum. Ben buraya bir kenarına AA demek istiyorum. Şöyle yapalım. Şunu çektiğimde bakın C'nin tam paraleline, yani şurası 8 birim arkadaşlar. Buraya A artı ya da pardon burası öyle olmaz. Orayı bir düzeltelim. Hata yapmamışız arkadaşlar. Şurası tam ben merkezine çizmediğim için tam paralelinde olduğu için bakın burası A artı 4 ise bu uzunluğumda A artı 4 olması lazım. Yani şu anda yarıçapım A artı 4 ise buranın da kesinlikle A artı 4 olması lazım. Buraya da A dedim. Şimdi ben bu üçgende Pisagor yapmak istersem yani A'nın karesi artı 8'in karesi eşittir. A artı 4'ün karesine A 6 olduğu takdirde şart sağlanır. A 6 ise R'si nedir? 6 artı 4'ten 10'dur. Bakın R'si 10 ise eğer. Yani demek ki şu uzunluğumun ne olması lazım? 20 olması lazım. Bakın burası ne oldu? 20 oldu. Sonrasında ise evet buranın bir birim olduğunu söyledik. Burayı bulduk. Artık alanımızı bulabiliriz arkadaşlar.
Bu arada bu ayna bu kutunun içine girdiğinde bakın şu alttaki uzunluk da yine çap kadar olacaktır. Yani buraya da 20 diyorum. O zaman hemen formülümüzü uygulayalım. 2 parantezinde 20 çarpı 1 artı 20 çarpı 20 artı yine 1 çarpı 20 diyorum. Bakın buradan 440 gelir. 2 ile çarparsam demek ki tüm alanım 880 olacakmış. En az alanım. Şimdi bir yandaki sorumuza geçebiliriz arkadaşlar. AB uzunluğunu sormuş. Bakın y eşittir 2x doğrusunu vermiş bana. Yani ben x gördüğüm yere 2 yazarsam y'yi bulurum. Doğru mudur? Ben buraya 2 yazdığımda y'yi buldum. Y'miz neymiş arkadaşlar? 4'e denk geliyormuş. Bakın y eşittir eksi x doğrusuysa ben y'ye 4 verdiğimde x'i ne bulmam lazım? Eksi 4. Yani dolayısıyla burası ne gelecek? Eksi 4. Bakın pembe doğruya bakıyorum. Y eşittir 2x doğrusuna bakıyorum. X'i eğer eksi 4 verdiyse yani y eşittir 2x demiş. X'e eksi 4 yazarsam 2 çarpı eksi 4'ten y'si ne gelecek? Eksi 8. Bakın bu uzunluğum ne geldi? Eksi 8. Doğru mudur? Şimdi maviye göre bakacak olursam yani y eşittir eksi x doğrusuna göre bakacak olursam y'ye ne demiştik? Eksi 8 demiştik. Yani dolayısıyla x'im ne gelecek? 8 gelecek. Yani burası ne geldi? 8 geldi. O zaman AB uzunluğum 8 eksi 2'den 6 gelecektir arkadaşlar.